Bugün Abdülkadir Selvi cezaevlerindeki tabloyu yazmış. Biraz sonra Ankara'dan gelen konuğuma da cezaevleriyle ilgili o düzenleme konusunda en son gelinen noktayı soracağım kendisine. Ve bugün Adana 5 Ocak gazetesi Savaş Çokduygulu her zaman olduğu gibi Fatih Terim'e vefasını göstermiş. Dualarımız seninle İmparator diyor. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in koronavirüsü testi pozitif çıktı ve tedavi altına alındı. Fatih Terim bunu aşacaktır efendim. Güçlüdür. Bağışıklığı da güçlüdür. Sigara da içmediği için, gıdasına, beslenmesine dikkat ettiği, kararlı bir iradeye sahip olduğu için Fatih Terim bu zor dönemi de aşmasını bilecektir. Çalar Saat ailesi olarak kendisine geçmiş olsun diyorum.